Evet, merhabalar. Bugün Dijitsu VN06 model 1 vantilatörle karşınızdayım. Kutusunu açacağız beraber. Bu A101 marketlerinde satılıyordu. Oradan aldık biz de. Hemen kutusunun üzerine bir bakalım. Çalışma gerilim olarak 230 volt. Güç olarak 45 watt yazıyor üzerinde. Herhalde 45 watt çekiyor saatte. Yani çok yüksek bir rakam değil ama diğer vantilatörlerin açıkçası şeyini bilmediğim için çok karşılaştıramayacağım. Üzerinde ayrıca sessiz çalışma, enerji tasarrufu ve ayarlanabilen zamanlayıcı diye 3 tane farklı özelliği vurgulamışlar şu tarafında, bakın gördüğünüz üzere. Hemen diğer taraflarına da bakalım. Ekstra bir şey yazıyormuş. Şurada mesela bir şeyler yazıyor. Şöyle göstereyim. Kullanışlı kontrol paneli, 3 farklı hız seçeneği, 120 dakika zaman ayarı, 3 yapraklı pervane, 16 inç büyüklüğündeymiş bu arada. 40 santimetreye tekabül ediyor da. 145 santimlik bir boyu var. Sessiz çalışma, yüksek kaliteli motor, enerji tasarrufu ve metal ızgaralara sahipmiş. Ve 2 yıl Türkiye'de garantili tabii ki de. Diğer ürünlerde de olduğu üzere. Aynı şeyler burada İngilizce şekilde yazıyor. Şimdi vakit kaybetmeden kutuyu şuradan bir keselim. Şuradan da tamamdır burası. Şurayı da şöyle keselim. Biz bu arada bundan 2 tane satın aldık. 399 lira gibi bir fiyatı vardı aldığımızda. Ama fiyat her gün değiştiği için herhalde bu fiyattan bir daha alınabileceğimizi düşünmüyorum ya da alabileceğinizi. Daha önceden satın almadıysanız. Şimdi şöyle bir şeyler çıktı. Şurada bir kendi bakın koruma şeyi var. Pervanenin etrafındaki ızgaraların olduğu şu şekilde bakın. Tabi demonte olarak çıkıyor. Biz bunu takacağız sonra. Şöyle. Şöyle bir ayak var içerisinde. Herhalde bu artı şeklinde olacaktır taktıktan sonra. Şurada bir tane daha ayak var. Burada da diğer şu şekilde bir ayaklığının bir parçası herhalde bu da. Ve asıl cihazın olduğu yerde şu kısım, motorunun olduğu yer en azından. Şu kutuyu da şöyle kenara atalım o sırada. Bakın motor da şu şekilde çıktı. Şunun poşetini de çıkartalım. Bakın şu şekilde 60 watt yazıyor bunun üzerinde gerçi bakın. Üzerinde 45 watt diye gösteriyordu ama 60 watt yazıyor bunun üzerinde. Pervaneyi falan takacağız bunun üzerine. O zaman şöyle bir göstereyim bakın tam olarak. Şurada dediği gibi zaman ayarı var bakın. Açma kapama bu kısmı. Kademeleri bunlar da. Şurada 0, 1, 2, 3 diye gidiyor. Asıl olay bu yani açıkçası.
Şimdi şöyle yapalım. Ben bunu bir timelapse olarak kaydedeyim şeyde, montaj ederken yerde. Ondan sonra çalışmasını da beraber bakalım. Videonun devamında öyle göstereyim size. Şimdi görüşürüz bakalım. Evet, montajı bitirdim şimdi. Hep beraber bir deneyelim bakalım nasıl çalışacak. Şimdi biri alacağım. Şu an bakın başlığı da oynar vaziyette. En düşükteki performans fena değil ya. İyi üflüyor yani karşıya. Şu an elimi uzattığım zaman bayağı hava geldiğini hissedebiliyorum. Şimdi ikiye alalım. Bakın devir biraz da arttı. Sesi de artacaktır. Bu arada videodan ne kadar ses çıkardığını da baz edebilirsiniz kendinize. Şu an en yüksekte. İyi üflüyor yalnız karşıya, onu söyleyebilirim. Tabii ki ses daha fazla çıkıyor ama tabii performans olarak üfleme performansı bayağı arttı şu anda. İsterseniz üzerinde ışık da var galiba. Bakın şu L butonuna bastığım zaman şey çıktı. Mesela timer'ı nasıl ayarlayabiliyoruz buradan, onu bakmak istiyorum ben. Bakın şu an timer'daydı. Şu şekilde kapattık mesela, timer'ı kapatıyoruz. Şöyle yaparsak şu an zamanlamaya ayarlı, bakın 30 dakika sonra kapanacak yaklaşık olarak. Bence bu da güzelmiş. Zaman ayarı olması başarılı bir şey. İstersek tabii bunu iptal edebiliyoruz buradan. Şu şekilde.
Şunu çekeceğiz. Bastık. Sıfıra basmanız gerekiyor bakın tekrar atması için. Tekrardan mesela 3'e basalım. Bak bu arada şeyi buradan kapattığınız zaman çalışmıyor. Şöyle yapmamız gerekiyor. On off'ta getireceğiz. Şöyle. Şu an mesela düşükte kalsın. Zamanlayıcısının olması bence güzel olmuş. Bu arada montajı kolay. Yaklaşık bir 10 dakika sürdü diyebilirim. Sadece şuraları sıkarken bir tornavida almak zorunda kaldım. Köşelerindeki sabitleyicileri yaparken. Onun dışında zaten çok fazla bir şey yok. Yaklaşık olarak 3 tane vida çıktı içerisinden. Onun dışında çok böyle bariz bir şey yok yani. Aslında güzel, basit bir montajı var diyebilirim. Çalışması da sessiz gözüküyor. Yani 399 liraya alınabilir açıkçası sıcak zamanlarda, sıcak aylarda. Tabii klimaya göre bu çok daha az elektrik çekiyor. Onu da göz önüne alırsak tabii ki daha avantajlı ve klimanın fiyatına göre çok daha ucuz bir şey bu. Tabii klima kadar verimli, çok güzel soğutmayacaktır ama en azından bir serinlik veriyor sıcak yaz aylarında. Evet, sizler de fikirlerinizi yazabilirsiniz. Daha fazla merak ettiğiniz şeyler varsa sorabilirsiniz. Yeni yeni bölümlerde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalınız.